Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size vişne reçeli yapacağız. Gördüğünüz gibi kıvamı ve taneleriyle oldukça lezzetli bir reçel. Malzemeler: 2 kilogram vişne, 2 kilogram şeker, 1 çay kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı limon tuzu. İlk olarak tertemiz yıkamış olduğumuz vişneleri çekirdeklerinden ayıralım. Siz çekirdekli bir şekilde de pişirebilirsiniz. Ancak riske atmak istemedik. İçinde herhangi bir şey olmaması için ilk olarak çekirdeklerini ayıralım. Şu şekilde bir aparatım vardı benim. Üstten bastırdığınız anda alt kısımdan çekirdekleri çıkacak. Ancak çok fazla suyun gitmesi neden oluyor. Yine yemek kanallarından birinde gördüğüm bir tarifi uygulamak istiyorum. Bunun yerine daha pratik bir yöntemle suyunun çok fazla gitmemesini sağlayacaksınız. Pipet yardımıyla şu şekilde üstten bastırıp alt kısımdan çekirdeğin çıktığını göreceksiniz. Ve çok fazla da su kaybetmeyecek aynı zamanda. Bu şekilde bütün vişnelerin çekirdeklerini temizleyelim. Bu işlem biraz uzun sürebilir tabii. Temizledikten sonra üzerine 2 kilogram şekeri kontrollü bir şekilde koyalım. Her tarafına şekerin dağılmasını sağlayalım ve bir gece bekleteceğiz bu karışımı. Amacımız vişnenin şekerle birlikte sulanmasını sağlamak. Daha sonra kapağını kapatıp bir gece buzdolabında bekletelim. Hava sıcak olduğu için buzdolabında bekletiyoruz. Ertesi gün şu şekilde nasıl sulandığını göreceksiniz. İçine karışmamış olan şekerleri de iyice karıştıralım bir kaşık yardımıyla ve pişirmeye başlayalım. Köpüklenmeye başladığı anda bu yüzden derin bir tencere kullanmaya çalışın. İçine bir çay kaşığı tereyağını koyacağız köpüğü kırması için. Aynı zamanda taşmasını da engelleyecek. Yaklaşık 15 dakika sonra bir kevgir yardımıyla ya da bir süzgeç yardımıyla vişnelerimizi Tanelerin daha diri kalması için iyice süzdükten sonra ayıralım. Şu şekilde geride kalan sıvı miktarın biraz daha katılaşmasını sağlayacağız. Bu da yaklaşık 20 dakika sonra şu şekilde daha koyu bir hal alacak. 20 dakika sonra vişnelerimizi karışıma ekleyelim. Biraz karıştırdıktan sonra çay kaşığı limon tuzunu da ekleyelim. Özellikle şekerlenmemesini sağlıyor biliyorsunuz. İyice karıştırdıktan sonra da 5 dakika daha pişirelim. Daha sonra altını kapatıp soğumaya bırakalım. İyice soğuduktan sonra şu kıvamı alacak, gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam. Biz daha taneli ve daha koyu sevdiğimiz için bu şekilde hazırladık. Kavanozlara yerleştirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.